Anne, Siren Kafa izlemek istiyoruz.
Efendim anneciğim? Oğlum ne siren kafası? Ben size siren kafa izlemeyin demiştim ama.
Ya ne olur ya.
Hayır anneciğim, izin vermiyorum. Siren kafa güzel bir şeydir. Rüyalarınıza girer sonra.
Ya of! Bir şeyde izin vermiyorsun zaten.
Hayır anneciğim. Ya anneciğim niye küsüyorsunuz şimdi ya? Bak gittiler şaşkınlara, bak küstüler de ya. Çizgi film karakteri hep yapıyorlar animasyonlar, efektlerle. Neyse ya, hadi gittiler ama inşallah izlemezler. Neyse bir bakayım bakalım. Gizli gizli izliyorlar mı acaba?
Sessiz ol Emir.
Aa bak oturmuşlar televizyonun başına. Ne yapıyorlar acaba ya? İzliyorlar mı ki ya? Neyse dur bakayım bakalım. Ki balkondan dolaşayım. Balkondan görülüyor. Şuradan balkondan çıkayım. Hemen bakalım ne yapıyorlar. Balkondan şimdi görürüm ben onları. Hii, eyvah eyvah. Bakıyorlar bak bak siren kafaya bakıyorlar. Şimdi yandınız işte siz. Bakalım siren kafa gerçekten de gelsin de izleyebiliyor musunuz? Sizi gidi küçük yaramazlar sizi. İmdat imdat çocuklar. Emir, Yavuz koşun anneciğim koşun. Oğlum çok kötü bir şey oldu. Siz siren kafayı mı çağırdınız?
Yok. Anne biz Siren Kafa çağırır mıyız? Ne alakası var?
Oğlum bu niye açık o zaman?
Açtık biz izledik de.
Yavuz, Emir ben size açmayın demiştim ama. Emir, Yavuz ne yaptınız anneciğim siz? Ver kumandayı bana çabuk. Kapat tabii ki de. Ya çocuklar ne yaptınız siz?
Ya anne öyle bir şey olamaz. İmkanı yok bir kere.
İmkanı yok da niye izliyorsunuz oğlum? Siren kafa şu an nerede biliyor musunuz siz?
Nerede? Balkonda mı yok?
Balkonda tabii ki, az önce gördüm balkondaydı.
Nasıl olur ya?
Gelin göstereyim de görün bak şimdi siz. Yandık oğlum, eyvah eyvah ya. Ben size demiştim ama siren kafayı izlemeyin demiştim çocuklar. Eyvah eyvah bak görüyor musunuz balkona gelmiş işte. Ben size demiştim değil mi siren kafa burada diye. Şimdi inandınız mı bana?
İnandık.
Ya bir daha izleyecek misiniz siren kafa bak. Bak görüyor musun bak bak. Aa, demirlerin üstüne çıktı, ne yapıyor bu böyle?
Sen onu, sen onunla uğraş, ben kaçıyorum.
Ya nereye kaçıyorsunuz? Beni bırakmayın burada. Eyvah eyvah. Ay beni bıraktılar. Emir, Yavuz koş koş koş.
Balkon, balkonun kapısını kapat.
Balkonun kapısını kapatamam çünkü orada kapının önünde. Çocuklar saklanın saklanın saklanın. Yavuz saklan anneciğim. Emir sen de saklan. Ben de saklanayım bakalım. Eyvah eyvah ya. Sesini duyuyor musun Emir? Ben hiç duymuyorum ama sesini. Nasıl duyuyorsun? Ben duymuyorum Emir. Yavuz sen duyuyor musun?
Duymuyorum.
Ben de duymuyorum. E bu siren kafanın sesi çıkmıyor Emir, sen nasıl duyuyorsun?
Böyle ses geliyor.
Allah Allah, küçük çocuklara mı duyuluyor yoksa Yavuz mu sesi? Durun bakayım. Bakayım bakalım geliyor mu? Bakayım içeride mi acaba?
Ha ses gelmesi gitti benden.
Gitti mi?
Evet benden.
Kayboldum, o zaman uzaklaştı herhalde. Gelin çıkalım bakalım bakalım neredeymiş bu? Ya ben size dedim ama değil mi çocuklar, izlemeyin dedim bu siren kafayı. Bak gerçek oldu, görüyor musunuz?
Anne şaka falan yapmıyorsun değil mi?
Oğlum ne şakası, nasıl yapayım şaka? Kamerada vardı, gördün değil mi? Ne oldu? Yavuz ne Niye saklanıyorsun? Nerede?
Orada.
Saklan. Ay nereye saklanacağımı sapıttım. Emir ne yapıyorsun? Koltukta görüneceksin. İn aşağı. İn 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 in. Yastığı da al. Yastığı da al. Al yastığı kapat. Yavuz sen de kapat. Saklan. Neredeydi anneciğim?
Koridorda.
Koridorda mı? Eyvah eyvah. Koridora mı çıkmış şimdi? Dur ben bir bakayım hemen. Eyvah eyvah koridora gelmiş Yavuz. Gerçekten de doğru görmüşsün. Emir senin su şişeni alıyor anneciğim, bu suluğunu alıyor. Mavi mavi, kendi de mavi, suluğun da mavi. Eyvah eyvah ya. Emir eyvah yandık anneciğim.
E siren kafa neden mavi?
Bilmiyorum ki neden mavi siren kafa? Maviye boyanmış. Bu çakma siren kafa mı yoksa? Yavuz, Yavuz koş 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 anneciğim. Bu siren kafa mavi, sen de mavi giyindin. Yoksa senin yanına mı geliyor bu? Yavuz'un kesin yanına geliyor. Yavuz saklan anneciğim, orada olmaz, görünüyorsun. Koltuğun arkasına falan geç çabuk, ben bakayım nerede? Aa, nerede? <gasps> Nereye gelmiş? Koridorun buraya gelmiş. Çocuklar kaçın. Bir oraya geziyor bir buraya geziyor. Eyvah eyvah ne yapıyor bu, ne arıyor acaba ya? Çok sinirli, bakar mısın? Ama sesi çıkmıyor ya bunun. Aa, gerçekten de sesi çıkmıyor. Bağırayım diyor, bak bak bak. Bağıramıyor. Şaşkın siren kafaya bak ya. Eyvah eyvah. Hoparlör bozuk olduğu için bağıramıyor ve çok kızgın. Emir kaçın anneciğim, bağıramıyor, sesi çıkmıyor bunun.
Burada çok korkuyorum.
Yavuz, Emir anneciğim çok mu korktunuz?
Ya anne biz bir daha izlemeyeceğiz Siren Kafa. Lütfen bunun bir gitme yolunu bulalım. Gitsin artık buradan mı ya?
Anneciğim ya ben de korktum Emir. Emir ne oldu oğlum? Yavuz anneciğim kardeşin çok çok korktu galiba. Baksana suratına bak, kıyamam. Ya çocuklar ben size demiştim ama ya izlemeyin dedim. Bak bu siren kafa iyi bir şey değil dedim.
Neden gülüyor? Neden gülüyor?
Ne gülmesi anneciğim?
Gülüyor.
Gülmüyorum oğlum, ne gülmesi?
Gülüyor.
Hayır gülmüyorum.
Gülüyor.
Gülmüyorum çocuklar, siren kafa gerçekten de var.
Ya gülüyor. Ya gülüyor, şaka yapıyorsun.
Şaka falan yapmadım Emir.
Ya gelsin.
Ama siz kendiniz arandınız anneciğim. Ben size dedim.
Şaka çünkü şaka.
Anne sözü dinlemezseniz işte böyle sizi şakalarım.
Şaka. Ya anne dalga mı geçiyorsun ya? Biz o kadar korktuk ya. Nasıl ya?
E, dalga geçiyorsun değil anneciğim. Size bir ders vermek istedim. Aslında hepsini efektle yaptım telefonda.
Ya.
Ya bir daha benim sözümü dinleyecek misiniz, dinlemeyecek misiniz? Emir çekil anneciğim. Çekil, dinleyecek misin Emir, dinlemeyecek misin?
Benden sana.
Dinlemeyeceğim. İyi bir daha çağırayım siren kafayı da gör. Yavuz sen dinleyecek misin beni?
Dinleyeceğim.
Söz mü? Bir daha siren kafa falan izlemek yok. Tamam mı anneciğim?
Söz.
Emir sen de izlemiyorsun bundan sonra siren kafa. Yoksa bir daha çağırırım getiririm bak.
Yok yok, sen şaka yapıyorsun.
Ya böyle efektle koyarım. Sizi de kandırırım. Size bir tane küçük bir ders vermek istedim. Bundan sonra güzel şeyler izliyorsunuz. Tamam mı çocuklar?
Tekkende, tekkere tekkere tekkende. Şaşkın Emir nerede ki acaba? Ona çok güzel sürprizlerim var.
Ona çok güzel balonlar getirdim. İçinden sürpriz sürpriz hediyeler çıkacak. Emir nerede acaba? Ah, mutfakta galiba. Hemen geçeyim de görünmeden tekkendeyi. Tekkende tekkende tekkende. Bir tane kırmızı balon buraya koyayım. Bir tane de sarı balon. Bir tane de pembe balon koyayım. Tenkede tenkere tenke şimdi kaçayım hemen.
Emir anneciğim bir ses duyuyor musun? Sanki içeride abinin yanında birileri konuşuyor Emir.
Evet.
Gel bakalım anneciğim, sanki tenge tenge şarkısı çalıyordu. Sen de duydun mu? Hadi gel gidelim bakalım.
Tenge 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 diye şarkı çalıyor.
Tenge tenge diye şarkı çalıyordu. Yoksa tenge tenge mi geldi anneciğim evimize?
O esen de tenge.
E sen de tenge tenge şarkısı işte anneciğim. Ben o kadar.
Böyle yapıyor ya.
Nasıl yapıyor? <laughs> Öyle mi yapıyor Emir? Var mı öyle birisi burada?
Hayır.
E Yavuz biz nereden duyduk acaba? Sen yoksa şarkısını mı açtın Yavuz?
Hayır, ben onu istiyorum.
Sen ne izliyorsun? Ee, çizgi film izliyor abi de.
Yoksa abim görmeden buraya içeri mi girdi?
Bilmiyorum ki anneciğim. Allah Allah. Kimse de görünmüyor ama Emir. Bak.
Balonlar var orada.
Ne var? Balonlar mı var? Aa! Allah Allah. Yavuz da görmemiş. Acaba kim getirmiş olabilir Emir?
Tenge.
Tenge mi getirdi? Bence de Tenge getirdi. Yavuz burada uyuyakaldı galiba televizyon bakarken anneciğim.
Biz yoktu o zaman, bizim odamıza girdi o zaman bu.
Sizin odanızdan bakayım. Hii, Emir ışık açık evet.
Işık açık.
Ee, bu balonlar sihirli olmasın yoksa Emir?
Bir şeyler çıkıyor içinden.
Olabilir. Patlatalım mı anneciğim?
Ama ben patlattım. Ben korkuyorum.
Sen patlatmayacak mısın?
Evet.
E ben de korkuyorum. Kim patlatacak o zaman Emir?
E anne ben, ben ne de patlatıyormuş. Bir bak altıma sıçarım.
Ben patlatayım.
Ya niye korkuyorsun bu kadar?
Ben patlatayım.
Yavuz sen patlatabilir misin anneciğim?
Bak anne ben böyle olurum.
O zaman tamam, ne bulalım ya? Bir tane kürdan bulalım.
Anne bak ben, ben böyle olurum.
<laughs> Emir öyle korkuyor, görüyor musun?
Ben böyle olurum.
Bak öyle bayıldı. Nasıl bayılıyorsun Emir? Bir daha bayıl bakayım anneciğim. Oy! Emir bayılıyor anneciğim öyle. Yok yok ben de korkuyorum. Emir de korkuyor. Yavuz o zaman iş sana düştü anneciğim.
Ayağım ağrıyor.
Sen patlatacaksın. Hadi kalk bakalım kürdan bulalım da patlatalım.
Ayağım ağrıyor.
Ay eyvah eyvah.
Siz bana getirin kürdanı, gerisi ben yaparım.
Bu, bu anne bizi marketçi yapıyor.
Bu marketçi yaptı bu abi ya. Hiç kalkmıyor. Görüyor musun? Bak kendini kaldırmıyor. Neyse iş başa düştü anneciğim.
Aa.
Gel kürdanı bulalım da en azından abi patlatacak. Bizim bizim yerimize bakacak.
Tenge te tenge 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 te tenge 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 te.
Emir çağırıp durma anneciğim ya. Gözünü seveyim yapıp durma. Bak zaten buraya renkli renk.
Tenge gel. Tenge gel ha. Annem diyor ki tenge gelsin diyor.
Ya hayır ben demiyorum Emir. Nereden çıkardın anneciğim onu?
Şaka şaka tenge git git.
Gel gel.
Evine git. Yok bizim de. Yok yok.
Yok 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 tenge tenge gelme buraya. Dur anneciğim şimdi bir tane kürdan bulalım dur.
Tenge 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 tenge.
Emir anneciğim ya ben toplu iğne bulamadım. İğne top şey iğne bulamadım diyorum ya. Bende de akıl kalmadı. Kürdan bulamadım anneciğim, böyle toplu iğne buldum. Gel abine verelim.
İğne mi?
Evet iğne bulabildim Emir.
Ben kaçıyorum.
Gel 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 Emir gel anneciğim buraya ya. Yavuz Yavuz anneciğim kürdan bulamadım, toplu iğne buldum. Eğer toplu iğneyle patlatabilir misin?
Anneciğim kürdanımız kalmamış ya. İğneyle patlatabilir misin anneciğim?
Bilmiyorum deney.
Ama bak sakın iğneyi kaybetme patlattığın zaman, tamam mı? Bir de uzaktan uzaktan patlat, ne olur ne olmaz anneciğim. Bu tenge tenge kim bilir neler yaptı. Dur şu balonları ben düzgün koyayım. Onu en son patlatalım. Dur anneciğim. Yavuz anneciğim patlat. Emir kaç. Kaç Emir, ne çıkacak bakalım. Patlıyor mu? Patlamadı. Çok inatçı balonmuş bu ya. Tenge tenge nasıl balonlar getirmiş.
Gelmiyor.
Patlat bakayım. Ay! Anneciğim bunun içinden ne çıktı çocuklar böyle?
Aa.
Mavi Huggy Wuggy çıktı.
Benim olsun.
Allah Allah. Mavi Huggy Wuggy'nin ne işi var anneciğim bizim evimizde bakayım.
Benim olsun. Benim olsun.
Sihirli mihirli olmasın bu?
Benim olsun. Benim olsun.
Yok ya, sihirli değil ya. Evet senin olsun anneciğim. Hadi bakalım şimdi kırmızı balonda Emir, Yavuz kırmızı balonda sıra.
Bu çok komik, bu çok ses çıkarır.
Çok ses çıkarıyor ya. Gerçekten kulaklarım çınladı.
Aklıma gel, kulakları kapat.
Patlatıyor Emir. Kapat kulakları. Eyvah. Aa! Bu sefer de kırmızı Huggy Wuggy çıktı ya.
Bu benim olsun.
Allah Allah.
Nasıl oldu ya?
Benim olsun.
Patlattım balon Huggy Wuggy'ye dönüştü. Huggy Wuggy'nin sesi geldi.
Evet anneciğim ya.
Benim olsun ya işte.
Kırmızı Huggy Wuggy, mavi Huggy. Hani bakayım Emir, bakayım anneciğim.
İkisi de benim olsun.
Dur bakayım.
Sihirli değil ya bunlar.
Ay çok da çirkin oyuncakmış bunlar.
İkisi benim olsun ya.
Senin olsun anneciğim, bu oyuncaklar çok çirkin.
Yeeey.
Tenge tenge hiç güzel oyuncak getirmemişsin ya. Nasıl oyuncak bunlar böyle? Ne kaldı geriye? Pembe kaldı. Eyvah eyvah, pembeden ne çıkacak acaba ya? Ay canavar falan. Eyvah! Bu sefer de ne çıktı böyle?
Ay cins çıktı.
Benim
Neden?
Anneciğim.
Neden hepsi böyle oluyor? Batırdığında içinde çıkıyor. Aklıma bir şey geldi. Çok kötü hem de.
Ne geldi anneciğim?
Eğer ki bunun içinden ya tenge tenge çıkarsa,
Anneciğim ağzından yenasın, yapma gerçekten. Nasıl çıkar tenge tenge?
ya tenge tenge çıkarsa ve ona batarsa bu?
Hii, eyvah eyvah, tenge tengeye çıkar da batar, bir de kızarsa bize ne yaparız sonra? Emir dur bir saniye. Bu ayıcık, dur bakayım. Ay bu ayıcık çok tatlıymış. Emir bu ayıcık benim olsun anneciğim.
benim. Sen senin.
Benim mi olsun? Yavuz anneciğim baksana, bu ayıcık çok tatlı çıktı ama ya. Bu sefer güzel, gerçekten de güzel oyuncak getirmiş. Neyse bunu da buraya koyalım. Bu benim olsun. Acaba sarıdan ne çıkacak çocuklar? Çok merak ediyorum.
Tenge tenge çıkacak kesin ya.
Yavuz sen tenge tenge çıkacak diyorsun da Emir sence kim çıkacak anneciğim?
Sen gel, sen gel.
Tenge tenge mi çıkacak? Eyvah! Patlıyor.
Ha ha ha, ben geldim. Tekende tekere tenge tekende sarıdan ben çıktım. Ne haber? Emir nereye gitti? Kaçma buradan.
Yavuz kaç anneciğim, tenge tenge arkamızdan geliyor tenge tenge. Sen niye geldin evimize?
Tekende tekere teke tekende.
Gelme üstüme üstüme geliyor. Yavuz kurtar beni, üstüme üstüme geliyor. İmdat.
Tekende tekere tekere tekende. Ha ha ha, nasıl sevdiniz sürprizimi? <laughs>